Bittiler. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Kozmik Karınca ile birlikte Miramar haritasında oynuyoruz. Umarım güzel bir maç olur. Bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyla birlikte otuz bin bandını aşıyoruz. İyi seyirler.
Ya.
Oraya atlayan birisi var. Senin oyunda mikin açık bu arada.
Watch out.
Takım miki, onu kapasana.
Bir yerleşemedim ya. O ilk yerle o ilk çok rahattı ya. Bak şimdi bu gitti o. Hani şey vardır ya abi. Hani oyun setup'ın böyle bir santim ya herhangi bir şeyin yerini böyle değiştirdiğin zaman, hatta hiçbir şeyin yerini değiştirmene de gerek yok. Bir keresinde abi mousepad yıkanır mı? Mousepad yıkanınca abi çok kötü oluyor. Yapmayın arkadaşlar. Yarın
Aha. Peki nereden sıkıyordu?
bombası varsa öldüm. Konteyner arkası. Tam karşımdaki konteynerin arkası. E, bombası varsa öldüm. Bina arkası da olabilir Ferhat, dikkat et.
Bina arkasında ses aldım.
Onu bina arkası. Bina arkası aynen. Onu bir uçuracağım ben.
<laughs>
<laughs>
Cidden mi? Bu muydu yani?
Olabilir tabii Ferhat'cığım böyle şeyler.
Ben de problem yaratır falan filan diyordum bize.
Yok be abi, ne problemi yaratacak.
Yaratamadan yaradana kavuştu.
Dürbün yok, dürbün. Neyse gidelim ya, vurduklarımızdan alırız. Girelim fight'a.
üç x ister misin abi? O ne?
Ben mi bayıltmışım onu, hiç farkında bile değilim.
Bunlar neyi paylaşamadı, ben onu anlamadım.
İki kişi miydi orası?
Hı hı.
Ghostçular mı karşılaştı, ne yaptı?
Yolda gelirken. Buldun.
Hadi gidelim Ferhat ya.
Buldun değil mi?
Buldum ya. Buldum ya. Komp var mı?
Aha. Yok. Burada ses var.
Çok güzel abi. Hangarlar çok avantajlı yerdeyiz.
Şuradaydı.
Marked a location.
Aa, işaret atamadım lan. Bot mu lan bu?
Buradan atlasam ölür müyüm lan?
Aa! Aa! <laughs> Ölmüyor abi. <laughs> Ama sen ölebilirsin.
Bak işte. E işte bir şey söyleyeceğim işte. Oyun bilgisi diye boşuna demiyorum. Bakın şimdi chat atlayacağım ve canım neredeyse hiç gitmeyecek.
Ölecek.
Seyredin.
Ölecek. İzleyin arkadaşlar.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Kafamdakini yapamadım Ferhat.
Benim kafa Benim kafama atlamayı düşündün değil mi?
Chat beni anladı abi.
Ha, bunu kullanabilirsin.
Yine gideri var yani.
Dur o zaman önce ben binmem lazım. <laughs> Evet, şu an e, takım arkadaşı arasının iyi olmadığını kanıtlamış <laughs> oldu arkadaşlar. O drop'u kesiyorlardır. Onu bize yar etmezler ama.
Sise at Ferhat'cığım. Sisle. S K S'yi nasıl sattım var ya. <laughs> Bütün abi şeyleri, itemleri attım buraya. S K S'yi nasıl sattığım belli değil Ferhat.
O A V M'yi gördükten sonraki şeyine...
Benim yerimde kim olursa aynı şeyi yapar.
Aa, tepede adam var. Aşağı düştüm lan.
Biz, ben de artık silah falan bırakıp zıplamaya başlayacağım ya yakında. Şöyle falan yaptım adamı az önce. Bıraktım silahı böyle falan yaptım.
<laughs> Öf öf öf.
O öften birazcık biz de nasiplensek ya.
Aa. Çok da sömürmedim canım adamı. Fight var. Mirado var. Loot var.
Bak şimdi bak. Oha lan.
Gördüm.
Herifler iyi.
Şurada gördüm.
Watch out!
Bu mikro, bu mikrofon yine böyle kalkmaya başladı.
He. Şura dolu.
Watch out!
Orayla sol taraf kapışıyor.
Güzel sprey attı adam.
Yattılar yere. Abi, e, Rush var, geldiler.
Çatı mı?
Nerede lan?
Lan. Candayım. İyi duydun ha. üç seviye kas kurtardı. We I say true.
Arkadaşı var burada, pusuyormuş. Geliyor soldan. Gördün.
Abi <laughs> loot'u sonra mı yapsaydın? <laughs> Loot'a bak ya.
Abi adamla akıl oyunları yaptık. Şey, bir an şeye bağladık ya. Tetris oynuyoruz sandım ya.
Al sana sağlık çantası attım ben.
Bir an var ya şey yaptım biraz oynadım.
Ha ev dolu bak.
Watch out!
Tarayacak.
Ben de onu tararım.
O evin e, tepe çok tehlikeli yalnız arka tarafımız. Bunlarla birazcık oynayıp gidelim. Var mı işaretin? Hangi büyük bina mı?
Şurada.
Watch out!
Bir tane yedi.
Bir tane de benden yedi. Düştü.
Tamam, hadi gidelim, yeter bu kadar. <laughs> Abi, abi şey iki saat şimdi yerden kaldıracaklar.
Çok oynadık bunlarla.
Canını dolduracak falan bakmayacak iki saat. Gidelim başka yerde arayalım abi çatışmayı.
Ya ev fight'ını ben de çok sevmiyorum ya. Bunlar çıkacaklar ama ha bak. Şu tepeyi alırsak darlarız. Ama orada dolu olabilir tabi.
Şu çukurda bir alana bakalım abi. Çok dikkat et.
Burası çok açık yalnız. Eğer şu evler doluysa.
Watch out!
Gazın kapanmasına da daha varmış ya. O evleri alsak mı?
Yani o evler de çok güzel konum ama alanı oraya atar mı bilemedim de.
A- Şuranın çatısına çıkamaz mıyız Ferhat şuranın?
Enemies ahead!
Buraya mı?
Marked a location.
Yok abi ya, oraya çıkamam. Aa kasıyor, arkadan attılar. Gördüm kayada.
Watch out!
Hadi be. Helal.
Arkadaşı Ferhat, arkadaşı var.
Düştü, öldüler abi.
Bravo.
Yalnız var ya, o adamı çok tesadüfi aldım. <laughs> Havadayken sıktım abi. Aa adamı gördüm.
Ferhat şurada biri var.
Evet evet.
Enemies ahead!
Bir tane benden.
Demir.
Aa! Nasıl yemedi onu?
Hadi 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 hadi. Lan açık duruyorum, sabit duruyorum.
Göstermiyor.
Başka yerden yiyeceğiz o değil de.
Kaldıracak. Biz burada ses de yaptık ya.
Şu alan bir kapansın artık.
Aa bir tane H S arka sıkıyor.
Lan lan lan.
Arka sıkıyor. H S yedi bir tane. Sana sıkıyor.
Ferhat dikkat et. Aynen aynen bana sık, bize sıktılar.
Tamamdır abi.
Yelek patladı benim.
Benim de yelek gidik. Zıplıyor.
Kim zıplıyor?
Yok zıplamıyor zıplamıyor. Yanlış bilgi yanlış bilgi <laughs> devam abi. Rushlıyor, açık rush yapıyor şu an bir tanesi. Sprey. Ki candayım.
Ben bir gazozdayım. Onları K N T ile bitirmemiz gerekecek ya.
Bir tanesi sağ ağaca geçti abi. Bir tane H S bir tane body yedi sağ ağaçtaki. Ona ben bir bomba bomba deneyeceğim.
Sol ağaç. Adam açık gösteriyor oğlum. Çok basit gösteriyor. Aa şey. Ağaç bug'ı mı bu da?
Aa bomba gitmedi lan. Düştü arkadaki. Ağaçtaki kaldı. Sağdan açayım, soldan aç, bitirelim abi. Ne diyorsun? Bittiler abi.
Helal.
Sonunda. Şu sol evde yatanlar vardı.
Sağ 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 Ferhat sağ.
Gördüm.
Enemies ahead.
Adam
Bir tanesi düştü. Şurada aldım.
Marked a location.
hani yere
Oy. Bunda ne var? M K mı var? E abi arkamız var bu arada. Sola, bunlar bize gelecek. Alan dışı bir dakikaları var. Yer alalım, bunları tutalım böyle.
sıkmıyorlar bile, baksana arka taraf. Ya nasıl, nasıl gitmedi o mermi?
Kayadan gösteriyor, gördüm.
H S yedim abi.
Bir tane daha baydım.
Helal.
Şu kayadalar ya.
Watch out.
Gelemezler. Bitti onların işi.
Bunlar öldü. Öldü öldü bunlar.
Biraz yaklaşsın ama kask kalmadı ki onlarda da.
Hadi lan, sabit duruyoruz işte.
Yok abi bakmıyorlar ya.
Çıkacağınız ki oradan. İlk siz yiyeceğiniz o alanı. Biz yemeyiz. Bir tane yedi gene.
Benden de yedi de gaza ölecek galiba.
Evet evet, o onu tutamaz daha. Gel gel alana geçelim abi. Biz...
Tamam hadi hadi sen de çık, sen de çık hadi küçük hamstercık.
Yok tutuyor abi, inandılar ya.
Sprey attığımız anda ölürler ya şu an. Sprey atacağım ben direkt. Aa öldüler.
Yok öldü öldü. Öldüler.
Alana öldüler ya. Ya oğlum siz delisiniz ya. Kili vermemek için yaptılar. Aha gördüm.
Oha low profillere bak lan, low değilmiş bunlar.
Şuradan.
Watch out!
Bomba atalım.
iki yüz mü vardı? Sağ açıyorum. Onlar da bize bomba atıyor. Sisledim bizi.
Kask yok.
M iki yüz var. Yerlerini tespit etmeye çalışıyorum şu an. Aa sağda bir tanesi. Konteynerdan gösteriyor. Sağ konteynerdan. Sarıdan. Diğerini göremedim abi.
Son anda ak- bakmıyor ki.
Onun yerini görmeden oynayamayız şu an ya. Onun yerini görmemiz lazım. Ama bu arkadaşa şöyle bir güzellik yapabiliriz. Öf, çok güzel bomba ama az daha ileri gitseymiş.
Ferhat şu koşu yolumuzu sislesene şu tarafı.
Enemies ahead!
Çukura girelim.
Ee, sis bir tane var. Attım onu da.
Dur, tarasın tarasın bekle tarasın. Ondan sonra. Taramıyor.
Aramaz çünkü. Bir tane yedi. Helal. Oynayalım artık. Bombalıyorum orayı. Basıyor musun abi?
Bas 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 bas.
Bomba attım önüne, dikkat et. O da orada.
Helal be.
Helal be.
Orada sen bir tane vurmasaydın var ya düşüremiyordun. A K ile bir tane denk getirdim öyle düştü.
Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. altı kill bende, dokuz kill Kozmik Karınca'da gayet güzel hasar atmışız. Çok tatlı bir maç olmuş. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyla birlikte otuz bin bandını aşıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.